ELAZIĞ'DA 11’İNCİ SINIF öğrencisi 150 liralık bütçeyle sese duyarlı lamba geliştirdi.
ELAZIĞ'DA Meslek Lisesi'nde eğitim gören 11. sınıf öğrencisi İbrahim Yusuf Kuvat, daha önce havada, karada ve su altında hareketli ve hareketsiz engelleri tespit eden radarın ardından bu kez de sese duyarlı lamba geliştirdi.
Bunu yaptım, bitirdi. Çok hoş da olmuş, çok güzel de olmuş dediğin yaptın yine. Yani istedikten sonra yapamayacağım bir şey yok.
Geliştirdiği lamba gece uyandıkları zaman elektrik anahtarına gitmeden ses ile kendisini açıp kapatabilecek.
Mühendislik alanında gelişmek istiyorum. Bu yüzden çeşitli projeler yapıyorum. Ve hocalarımın desteğiyle beraber projelerimi yapıyorum ve hayatımı kolaylaştırıyorum. Bu yaptığım projede ise mesela geceleyin kalkmak istediğimde karanlık olduğu için direkt alkış çalarak lavaboya vesaire, su içmeye vesaire mutfağa giderken kullanmak için. Bu normal bir kolay bir proje olsaydı yani ben kendimi geliştirmek için yine de yapıyorum böyle kolay projeler.
Yusuf Kuvat, kendisini elektrik alanında geliştirmek için sürekli proje yaptığını belirtti.
Yardım ederlerse kendimi elektrik alanında çok geliştirmek istiyorum.